Üzümlerimizi güzelce yıkadık. Ee, güzelce süzebilmemiz için şöyle bir çuvalda ezeceğiz. Biz şimdi onu geçirelim. Ben tutayım. Tripodu getirse miydim?
Getir.
Zor gibi ama.
Ha?
Zor gibi ama.
Nasıl tur gibi?
İki seferde.
Yok yok, iki sefer derken böyle az az yapalım mı?
Olur olur.
Ha? Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Yeter yeter. Ezelim iki sefer nasıl olacak? Tecrübe yapalım. Bende ip var, ip vereyim mi?
Yok yok. Düğüm atarsan daha sağlam olur. Evet, bu kadar üzümümüz kaldı. Üzümleri güzelce yıkamıştık. Kara üzüm ve yeşil üzüm e, beraber kullandık. Üzüm seçerken dikkat etmeniz gereken püf noktası ince kabuklu olmalı ve tabii ki en tatlı, en lezzetlisini, bol sulusunu almalısınız. Ee, yani olabildiğince ince kabuklu olmalı. Bizim bulabildiğimiz en iyi üzüm türü buydu burada. Şimdi bu şekilde ayaklarımıza poşet bağlıyoruz. Çizme de giyebilirsiniz ama sistem budur yani. Sonra çuvala koyuyoruz. Çuvalda e, iki kat çuval yaptık parçalanmasın vesaire diye. Onunla eziyoruz. Burada suyu çıkıyor. Çıkan suyu şu kazanımıza alıyoruz. Posamız da burada. Bu şekilde cezve ile alıp işte e, şurada süzgecim de var. Pütürt vesaire varsa diye süzerek bu şekilde aktarıyorum. Suyunu çıkarmışım. Bu şekilde biriktiriyoruz üzümümüzün, üzümümüzün suyunu.
Tabii ki üzümü meyve sıkacağı aparatlarında vesaire de sıkabilirsiniz. Ama çok fazla yaparsanız bizim gibi çok vaktinizi alacaktır. Biz eski usul, eski yöntemlerle yapıyoruz. Ee, kayınvalidemler her sene yaparlar. Onlardan püf noktalarını öğrendik. Onlar yaptılar, bizlere videolarını gösterdiler. Çekip anlattılar güzelce. Bizler de aynısını uygulayacağız inşallah. Bütün ayrıntıları, ayrıntıları ile, püf noktaları ile göstereceğiz. İki kat ayağımıza poşet giydik. O çuvalı da iki kat yaptık. Kabımızı da güzelce yıkadık. Hijyen gibi görünmese de gayet dikkat ediyoruz. Zaten saatlerce kaynayacak. Hiçbir mikrop vesaire kalmayacaktır. Ee, üzümün suyundan ayırıyoruz. Buna şıra deniyor. Pekmez olduktan sonra mı döküyorduk?
Mayalandıktan sonra.
Ha, pekmez mayalandıktan sonra dökeceğiz. Lazım olacak. Ee, burada yirmi beş kilo kadar üzümün suyu var. Ee, bir kilo kadar mı ayıracağız?
bir iki kilo kadar.
bir iki litre kadar üzümün suyundan ayırıyoruz. Buna şıra deniyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, üzümümüzün mayasını vereceğiz. Üzüm suyumuzun. Üzüm e, suyunun mayası da beyaz toprak. Bazı tariflerde işte topraksız pekmez diye geçiyor. E, toprak olmadan olmazmış. E, çünkü hani nasıl ki yoğurdu mayasız yapamıyoruz. Bu pekmezi de mayasız yapamayız. Pekmezin de mayası beyaz toprak. Kazakistan'daki bulunan arkadaşlar e, bu hamilelerin yediği böyle marketlerde beyaz toprak satılıyor. Onlardan alabilirsiniz. yirmi beş litre bir üzüm suyu için, burada şu an yirmi beş litre üzüm suyu yoktur. yirmi beş kilo üzümden çıkan su var. Bir su bardağı bile çok gelebilir bu suya. O yüzden bir su bardağından biraz daha az katacağım. Çünkü fazlası da zarar. Fazla da kaçırmamak lazım. Bunun yarısını dökeyim ben önce. Bence yarısı daha gelir.
Dök.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Çok dökmemek lazım. Şimdi bunu güzelce köpürteceğiz. Köpürmesi gerekiyor. Köpürene kadar bu şekilde karıştıracağız. Tamamen yüzeyinin köpük tutması gerekiyor. Köpük tutması için de bu şekilde tabanından kepçeyi geçirerek savuracağız.
Bu arada biz e, kalan toprağın gerisine döktük. Sadece şu kadar kaldı bakın. Çünkü köpürmesi gerekiyor. Bakın şu kadarını bıraktık sadece üç yüz milimlik. Ee, bizim su biraz az çıktı gibi. Sizler Türkiye'de böyle daha ince kabuklu, bol sulu bir üzüm alırsanız bu bardağın tamamını da dökebilirsiniz ama ben faz, yani toprak da fazla dökmek iyi olmadığı için hani birazını bıraktım işte bu kadar. Böyle köpük köpük, ne kadar çok köpük olursa o kadar iyi, o kadar güzel mayalan, mayalandı demektir. Bakın bayağı bir kaynattık aslında, şey yaptık pardon, bayağı bir köpürttük görmüş olduğunuz gibi. Ocağın altını yaktık, artık kaynamaya bırakıyoruz. Sobamızı da göstereyim size şu şekilde. Evet, üzüm suyumuzu beş dakika kadar kaynattık. Üzerinde bu şekilde köpük oluşuyor ama onu şimdilik almayacağız. Şimdi kazanı tutup yere alacağız. Ee, şimdi yere aldık kazanımızı. Şıra dediğimiz önden ayırmış olduğumuz üzüm suyunu döküyoruz. iki litre kadar. Buyur dök. Hı hı. Şimdi şıramızı da döktükten sonra yani üzüm sularımızı üzerine bu şekilde iki tane değnek koyuyoruz ve üzerine temiz bir bezle örtüyoruz. Bu şekilde bir gün dinlendireceğiz.
Bir gece.
Yani bir gece dinlendireceğiz. Evet, bugün günlerden pazar, dün cumartesi günü başlamıştık. Şu an saat yedi yirmi dört. Sabah erkenden kalktık, sonra uyumadık. Pekmezimizi erken güzelce kaynatalım, gün içinde bazı işlerimiz var diye bitirelim dedik. Şimdi bismillah bunu kaldıralım. Muharrem Bey şöyle bakalım.
O kaynayıp çıkar zaten ya.
Olsun, biz yine de şöyle bir yüzeyindeki köpükleri alalım.
Tülbentin içine var koy.
Kaynarken mi alsak acaba üzerine?
Evet, o kaynarken zaten köpüğü çıkacak her türlü.
Değil mi? O zaman şöyle bir cezveyle ne yapacağız?
Dur. Ya, bunu biraz eğmeye gerek var mı?
Yakınlaştıracak mısın? Yok yok, eğme, şey bulanmasın suyu.
Tamam.
Şimdi asıl toprağı tabanına çöktü. O yüzden dikkatli bir şekilde bulandırmadan alıp başka bir kazana aktarıyoruz. Şimdi diğer kazanı ocağa koyduk.
Hemen tutayım mısın?
Ee, benim süt süzdüğüm şöyle bir süzeyim var. Bununla da e, bu topraklı kısmını süzeceğiz. Şöyle koyalım. Koy. Sonra kaldırırız. Tabanına gördünüz mü? Bayağı bir o toprağı birikmiş. Bizde çok fazla su çıkmadığı için e, bayağı bir su bıraktık. Bunu da şimdi güzelce süzdüreceğiz.
Hadi hacı bunu kap taşıyacak şimdi bir dakika.
Tamam. Şimdi bunu kaldıralım.
Gel şunu hemen, şunu hemen dökeyim içine.
Olur. Gel beraber gidelim. Böyle tutayım mı?
Yok. Tutma tutma. Şöyle bir şey olsun. Alır mı bunu?
Devam edecek misin dökmeye?
He.
Dök. Bir dakika.
Sonra bunu asmak lazım.
Tamam.
Sen tut da o şey.
Ay şu çamura bak. Dök.
Daha büyük bir şeyimiz olsaymış değil mi?
Var, getireyim.
Dur dur yetecek gibi sanki. Gitmiş zaten.
Bunu da bence dökmeyelim artık.
Ne olacak ki?
İyi tamam hadi. Çok şey ya, dökmeyelim.
Süzülecek ki zaten, süzülmeyecek mi?
Tamam.
He?
Yeter yeter tamam. Çok şey çamuru kaldı artık. Süzülse de. Bayağı tabanına kaldığımızda bayağı görmüş olduğunuz gibi yoğun. Yani bayağı iyi çökmüş zaten. Şimdi bunu da süzdüreceğiz bir yere asıp.
O zaman ikinci etapta falan şey yapılabilir belki. Nereden baksan bir su bardağı şey çıkar burada.
Yok ya, kalsın. Ne yapalım, bunu da dökelim mi şimdi? Nereye asacağız bunu? Evet, e, süzeyimizi burada bir masa vardı. Ona bağlanacak yer bulduk. Bu şekilde sızdırıyor. Bu sızan suyu, berrak suyu pekmezimizin, kaynayan pekmezimizin içerisine ekleyeceğiz kaynamadan. Ee, sobamız da yanmaya başladı. Kazanımız yavaş yavaş kaynayacak inşallah. Pekmezimiz kaynamaya başlamak üzere. Şöyle üzerinde oluşan tortuyu alıyorum. Döküyorum. Yavaşça yüzeysel. Bakın. Gördün mü berrak su? Şu yüzeyini aldık mıydı? Tamamdır. Biz ilk defa pekmez yapıyoruz. Bayağı araştırdık. Her sene kayınvalidemler yapar Denizli'de. Kayınvalidem yaptı yaptı bana videosunu attı. Güzelce anlattı. Şerif anneme buradan teşekkürler. Biz de en doğru tarifle yapıyoruz.
Yarısını üstüne dökeyim.
İnşallah şifa olsun. Bereketli olsun. Yani özellikle kan yapıcı özelliği olduğu için çocuklara hem de kendimize en doğalından yapalım istedik.
Güvenilir yerlerden tabii ki hazır da alabilirsiniz ama bizim gibi yurt dışındaysanız yani öyle doğalını bulmak çok da kolay değil. Ee, bazı güzel markalar satılıyor tabii ki ama onlar kahvaltıda yemeği vesaire güzel oluyor. Bunu da içmeye inşallah. Bu videodan sonra pekmez yapmak ister misiniz? Bilemiyorum ama aşamaları bu şekilde. Ben bu tarz şeyler yapınca mutlu oluyorum. Hani böyle biraz zor görünüyor ama güzel bir sonuç çıkıyor. İnşallah pekmezimiz de çok güzel olacak. Umarım sesim iyi gidiyordur. Soba çok güzel yanmaya başladı. Kaynar birazdan. Anneannem çok güzel yapardı. Yaşlandılar artık, yapmıyorlar. Anneannemler de Maraş'ta. Maraş, Denizli, İstanbul, Muğla, Milas. Türkiye'mizin güzel yerlerinde bulunmuşuz gerçekten. Bahçeli eviniz varsa yapın. Bu zevkten mahrum olmayın. Tam üzümün mevsimi şu an. Ekim sonuna kadar üzüm olur. yirmi üç yirmi beş kilo kadar üzümümüz vardı söylemiş olduğum gibi. Ee, bizim Maraş'ın kabarcık üzümü olur. Maraşlı takipçilerim var mı? Şu an beni izleyenlerden var mı acaba? Kabarcık üzümü deriz. İncecik zar gibi e, şey olur. Dokusu olur. Bol sulu, çatır çatır böyle mükemmel bir üzümdür. Maraşlılar bilir. Yani o tarz üzümlerle yapmak lazım aslında. Ama buna şükür yine çok güzel tatlı üzümler bulduk. Harika kokmaya başladı şu an. Tortusunu aldıkça da daha da bir berraklaşacak. Görüyorsunuz değil mi? Ben kamerayı biraz daha net bir yere alayım. Şu an saat sekizi dokuz geçiyor. Kaynamaya başladı. Yeni başladı. Bakalım kaç saatte yeterli olacak. Dumandan net göremiyorsunuz değil mi? Evet, çok güzel fokur fokur kaynıyor. Üzerindeki tortuyu da aldım. Çok güzel berrak bir suyu var. Şu an dumandan dolayı net çekmiyor ama bir kepçeyle karıştırayım. Şöyle dumanın üzerinden nasıl şey yapabiliriz? Şöyle görünüyor mu?
Görünmez.
Evet.
Şu an saat kaç? Bana saat söyler misin?
dokuz.
Saat şu an dokuz olmuş. Kaynıyor hala. Ya şey, daha net görünmesi için kamerayı elimize mi alsak acaba? Şu an net görünmüyor ama çok güzel bir altın sarısı köpük oluştu. Nasıl şey yapsak ki? Böyle yapsak gider mi köpük bir şey, duman?
Bence de ama alttan her zaman çıkıyor ya. Gitmez yani.
Yani altın, şu an altın sarısı bir köpük var. Biraz daha yakınlaştırayım kamerayı. Görüyor musunuz? Çok güzel altın sarısı bir köpük oldu. Heh, öyle yap biraz.
Anı yakalamalıyız.
Biz şimdi bizim üzüm suyumuz az çıktığı için e, güzel yoğunluk alsın ve biraz daha fazla çıkması için e, bu kadarlık bir üzüm suyuna biz iki yüz milimlik su bardağı ile, standart bardak ile e, bir su bardağı şeker ekliyoruz. Tabii ki sizler eklemeseniz de olur, sizler bilirsiniz. Biz bu şekilde biraz şeker ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şekeri ne zaman ekliyoruz? Altın sarısı köpüklere ulaşınca. Gördünüz değil mi? Çok güzel böyle bol köpük olmuştu. Bu arada pekmezimizin rengi oturmaya yavaş yavaş başladı. Bakın yavaş yavaş koyulaşıyor. Bayağı güzel bakın. Altın rengi köpük köpük kaynamaya başladı. Çok da güzel kıvam aldı. Rengi de çok güzel. Tadına baktım. Bakar mısınız? Muhteşem yani. O adı, odun ateşinin o kendine has kokusuyla kıvamı da çok güzel. Oturuyor yavaş yavaş. Rengi iyice oturdu bakın. Çok güzel oldu.
Üzerinde biriken şu artık köpükleri alıyorum. Tortu gibi olanları şu şekilde. Harika bir görüntüsü yok mu? Tadı da muhteşem olmuş. Babanın dediği sanırım buydu. Hı? Tam olma esnasında taşar gibi oluyor demek ki. He? Şu an olma aşamasında. Acaba söndürsek mi altını? Biraz.
Şimdi gidecek zaten.
Tamam. Kavurmamız gerekiyor hızlı bir şekilde. Taşacak bu. Söndür, söndür, söndür. Taşacak, taşacak. Su dök su. Şu üzümleri al da at içine.
Tamam.
Bu pekmez oldu ama size detaylı göstermek için şu şekilde olduğunu anlamamız için
Köşesine koy.
nasıl?
Şöyle, şöyle biraz eğil şunu eğil.
Şöyle mi?
Aha. Evet, orada soğuması lazım biraz. Ondan sonra çevireceksin.
Ha, öyle mi?
Evet.
Şöyle dibine mi koyuyorum şöyle?
Aha.
Koyuyormuşuz. Alır mısın bunu?
Onun soğumasını bekleyeceğim.
Biraz soğumasını bekleyeceğiz. Muhteşem görünüyor.
Sonra?
Şu, soğuduktan sonra yapacaksın onu.
Tamam.
Soğuyunca şöyle çevireceksin.
Hı hı.
Eğer orada pekmez izi kalıyorsa olmuştur.
Ya kalıyor bile, baksana şu an bile kalıyor sıcak sıcakken.
Evet.
Bak şu an sıcak sıcakken bile kalıyor. Şöyle çevirdiğimizde pekmez izi kalıyorsa olmuş demekmiş. Yani soğumadan, daha soğumadı bile. Yani biz bunu hemen şeylere paylaştıralım, kavanozlara. Bakın kıvam harika. Daha da bekletmenin bir manası yok. Kavanozlara paylaştıracağız. Evet, koy.
Biraz yaklaştırayım.
Bismillah. Tamam, yaklaştım.
Bence indirelim.
Tamam, indirelim. Bırakayım mı? Dökmeyelim sonra indirelim derken.
Yaklaştır, yaklaştır. Yardım tutayım mı?
Olur.
Bir, dört, bir, iki, üç.
Aman dikkat et.
Tamam.
Tamam. Evet, sonunda pekmezlerimiz hazır. Bayağı yoğun kıvamlı oldu. Bir de kavanozun içindekileri de göstereyim. Bu biraz fazla köpüklüydü. Kavanozun üzerindeki köpüğü almak istiyorum. Bir de o kasedeki dibindekiydi, yani daha yoğun bir kıvam. Şimdi kavanozun içindekileri gösterirsem daha bir net olur. Bu şekilde üzerine alıyorum. Tamam. Şunu da alayım.
Ve size kıvamını göstermek istiyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Muhteşem kıvam. Tadı harika oldu. Yani kokusundan belliydi zaten nasıl olacağı. Şunları da göstereyim. Aslında olduktan sonra tahta kaşık vurmak lazım buna da. Artık neyse. Maşallah. Bu da mükemmel. Pekmezlerimiz hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun diyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Bunlar tamamen soğuduktan sonra kapaklarını kapatacağım. Dışarıda Allah'ın izniyle hiçbir şey olmayacaktır. Ee, sizler olduktan sonra demir kaşık vurmayın. Tahta kaşıkla yapın. Ee, çocuklar da sabahları aç karnına bir tatlı kaşığı, büyüklerde bir yemek kaşığı şeklinde yerse kan yapar Allah'ın izniyle. Bağışıklığını güçlendirir. Benden bu kadar.